Ses konusunda e, bir etkinliğimiz vardı. Etkinliğimizde telefon yaptık. Arkadaşların, öğrencilerin ürünlerini önce bir gösterelim. Sonra da bir tane öğrencimiz ürünü nasıl yaptığını anlatacak. Şöyle sıra sıra öğrencilerimizin önce ürünlerini göstereyim. Şöyle birazdan bunları tek tek deneyeceğiz. Evet, şöyle yapılan ürünleri çekelim. Evet. Bunların hepsi çalışıyor. Bunları tek tek denedik. Tamam. Güzel. Şöyle birazdan Sude nasıl yaptığını anlatacak. Evet. Bunlar da bu şekilde. Sude'ye dönelim. Nasıl yaptın Sude?
Ee, ilk önce bardağın altını deldim.
Tamam.
Sonra ipleri geçirdim. Ee, sağlam olması için düğüm attım. Sonra bantladım.
Göreyim, içini gösterelim nasıl düğüm attın. Çıkmasın diye, gergin olduğu zaman çıkmasın diye ne yaptık?
Bantladım.
Bantladık içeriden. Tamam.
Ee, sonra da denedik, çalıştı.
Tamam. Ee, burada ne şartımız var? Gergin olması şartımız var, değil mi? Gergin olmazsa ürün çalışmıyor. Bir tanesini deneyelim. Tamam, başladık şimdi konuşmaya. Ses geliyor mu size şimdi? Geliyor. Ben de dinlemek istiyorum. Şöyle şuradan sesi konuş bakalım Kerem. Konuş sen de.
İyiyiz.
Konuş sen Osman.
Nasılsın Kerem, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyiyim, çay içiyorum. Görüşürüz.
Tamam, güzel ses çıktı. Evet. Güzel bir etkinlik oldu. Burada önemli olan
On numara hocam.
burada önemli olan evet, düğüm olmasın. Şuradaki ipin dışarıya çıkmaması, şöyle göstereyim. İpin sağlam olması, içerideki düğümün sağlam olması, bir ataç ya da herhangi bir ürün vasıtasıyla bunu sabitleyip iyice gergin yaptığınızda bu çıkmıyor ve ip gergin olduğunda ses güzel bir şekilde iletiliyor.
Bağırmazdı hocam.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şöyle bir vedalaşalım, el sallayalım. Görüşürüz.
Derdime ya, ayrıldım sevduğumden. Otur da derdine ya.
Bir saniye sonra reklam. Levent Erkek.